Daha geçen hafta Nijerya'da yerlilerin elinden teneke tavuk yedim. Mükemmel yapıyorlar gerçekten. Yani bir gün tatmanızı isterim. Böyle kalan ürünleri değerlendirme konusunda bizim bir ustamız vardı. Ee, Spartaküs Üniversitesi'nde Batu Yalçın hocamız. Gerçekten onun çok böyle önerileri vardı. Ben sana onları not olarak yazayım mı? Video sonunda.
Yok abi ben abi na, not yazmana gerek yok.
Hı hı.
Dur benim nevrim döndü zaten. Dur abi.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Altın. altı ay oldu. altı aydır video atmıyorduk. Kanalın şifresini unuttun mu abi diye yorum atanlar haklısınız. Tekrardan geri döndük ve bomba gibi döndük. Neredeyiz? Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da videolara devam edeceğiz. Devam ediyoruz ve ilk videomuzu çekiyoruz. Çok istenen, yani Diyarbakır'a gidiyoruz dediğimde en çok istenen yer çiğ köfteci Hacı Siraç'tı. Burada Ömer Bey var. Onun yanına gideceğiz. Geldik. Benim de çok uzun zaman oldu. altı aydır da video çekmeyince birazcık böyle ben de heyecanlandım, mutlu oldum. Başlıyoruz. Ama öncesinde ne yapalım? Bir hazırlanalım. Bir de otuz bin abone olmamıza çok az kaldı. Rica etsem kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Allah rızası için bir artık bir otuz bin abone yapın yani. Seviyorum sizi. Şimdi ne yapıyoruz? Bilmeyenler için bizim formatımız şu. Biz internetin fenomen yemekçilerine gidip onların yemeklerini yiyip kötülüyoruz. Ama nasıl gidiyoruz? Fransa'dan gelen gurme olarak. Şimdi de kurbanımız Hacı Siraç. Ama ne yapacağız önce? Tabii ki Fransız gurme olacağız. Haydi gidiyoruz. Haydi gidelim. Hı? Vallahi çok özlemişim ben de. Gezelim görelim bedava yemek yiyelim adlı programda Diyarbakır'ın en tatlı adamın yanına geldik.
Abi hoş geldin abi, nasılsın? Hoş geldin abi. Şeref verdin abi, başım üstüne abi.
Avrupa'dan geldik. Çiğ köfteni yemeye geldik müsaitsen.
Abi hemen başlayalım abi, hemen hemen başlayalım.
Valla. Tadım yapacağız müsaitsen.
He abi başım üstüne hemen.
Siftahı girişte yapıyoruz.
Girişte evet abi.
Tamam, siftahı girişte yapıyoruz.
Geldim buraya, selamun aleyküm aleyküm selam. Daha siparişimi vermeden bir marul orası hemen ağzına acı tıkıylar abi.
Oh.
E.
Yedi büyük günahtan bir tanesidir. Dedikodu gerçekten çok günahtır, hiç de sevmem. Ama buraya gelen birçok adam yaparız.
Ben severim abi. Fitne fesatlık Allah içindir ha.
<laughs> Buraya gelen birçok adam hani gurmeyim diyor ama onlar gurme değil. Yani gerçek gurme, bu işin üniversitesini bu işin üniversitesini okuyan nadir gurmelerden bir tanesi benim.
Abi biz hepsini çok seviyoruz.
Onu belirteyim sana öncelikle. Üniversitesini Avrupa'da okudum bu arada. Gerçek eğitimini aldım yani.
Maşallah abi çok güzel.
Ee, o yüzden çok şanslısın.
Ben de biraz kendimden bahsedeyim abi. Ben de ye abi çiğ köfteyi.
Tabii ki.
Ben de dayak ye ye çiğ köfte için, bu meslek için dayak ye ye bu kıvama geldim abi.
Hı hı. Hı hı. Vallahi.
He. Ben de onun okulunu öyle okudum.
Eyvallah.
Dövüler abi.
<laughs> Güzel.
Abi ye onu. Ayran da iç. Çiğ köfte acı, ayran ilacı.
Hı hı. Mesela MasterChef programı duydun mu Kral? T V sekizde.
Duydum abi he.
MasterChef'teki jürinin iki tanesi benden özel eğitim alır. Mesela program aralarında arar beni. Benden der ki ya böyle böyle hani bir şu yemeğin tadıyla alakalı yorum yapamadım, ben icaz-, icazet veririm yani.
Maşallah abi.
Öyle bir gurmeyim. Yorum yapmayacağım.
Yapma abi.
Tadımda.
Biz normal çiğ köfteyi artık sıkıldık. Hem yemekten, hem yapmaktan, hem satmaktan.
Aha.
Bir farklılık olsun.
Biraz çeşitli, çeşitlendirmek lazım.
Çeşit yapalım. Ve onun en önemlisi de yiyilebilir olması.
Hı hı.
Ondan Güzel tepkiler gelmesi.
Çiğ köftenin tarihini de seninle masada konuşacağız müsaitsen.
Tamam abi.
Ve arkadaşlar şimdi yoğurma bölümüne geçtik. Çiğ köfte nasıl yapılır? Önce ustamız bize onu gösterecek.
Evet abi. Çok çok fazla vaktinizi almayacağız abi.
Sonrasında tadım bölümü.
on dakika.
Evet. Tertemiz.
Bulgur abi. Ama ben senin yanında olsaydım abi, mesela geldim buraya.
Evet.
Bu işi yapan, bu kadar ismi duyulan bir adamı mesela önlük peştemal üzerinde görmeseydim ben çekmezdim.
Niye ki?
Ya abi başında olduğun iş senin işindir.
Aha.
Bu abi bunun bunun işi bu kadar. Tut abi.
Subhanallah.
Tut abi. Kaldır abi. Kaldır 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 böyle.
<laughs> Şovumuzu da yapalım.
Heh. Düşmez abi bu.
Bir düşse var ya milyon izlenecek görüntü alırız şuradan.
Düşmez abi. Düşmez abi.
Bir düşüversen be.
Düşmez abi.
<laughs> Düşünsene tepeye yapışıyor.
Hiç düşmedi abi, biliyor musun?
Benim şansım belki, ben şanslı bir adamım.
Vallahi hiç düşmedi.
Benim şansıma belki düşerdi.
Ya Allah.
Oh.
İşte bu abi. Ah.
Bir düşürüver be. Bir, düş <laughs> bir düşürüver.
Düş. <laughs> Düşmez abi. Düşmez abi, düşmez.
Ve tadım bölümüne geçtik. Bizim en sevdiğimiz bölüm.
Evet abi. Seni biraz beklettik, hakkını helal et.
Yok estağfurullah arkadaşlar, böyle bir sofra yok. Çiğ köftenin her çeşidi var ve bu çeşitlerin birçoğunu birçok yerde zaten bulamazsınız çünkü buraya ait.
Bulamazsınız abi, evet.
Çiğ köftenin her çeşidinden tadına bakacağız ve ilk defa bizim kanalımızda bir yeni çiğ köfte icadımız var. Az önce bahsettiğimiz İçli çiğ köfte ilk defa bizim kanalımızda ve ilk defa biz tadacağız.
Evet abi, he. İçli çiğ köfte. Evet abi.
E şöyle bir durum var. Şimdi o bu dükkana gelen gurmeler yani yediği zaman hemen böyle o mükemmel falan der ama gerçek bu gurmenin tatması ilk defa o anlamda çok iyi.
Evet abi.
Çünkü hani kamerayı alan, mikrofonu alan herkes ben gurmeyim diyor. Ama öyle değil abi. Bu işin okulu var. Gerçekten okulu var yani. Okulunu okumak gerekiyor, eğitimini almak gerekiyor. Yani yediğimiz her ürünün içindeki tadı, proteini, magnezyumu hepsini biz böyle biz anlatılıyor. Yani biz bunların hepsinin eğitimini aldık.
Evet abi.
Mesela çiğ köftenin tarihi.
Ne güzel abi.
Ustam bir anlatsın bize çiğ köftenin tarihi.
Abi çiğ köftenin tarihi bulgur Urfa'ya aittir abi.
Nereye aittir?
Nemrut zamanında herkesin bildiği gibi Urfa Urfa'ya aittir.
Urfa'ya aittir diyebilinir, aslında yanlıştır. Biz Roma'da üniversitede, bu arada hemen onu söyleyeyim ben, Roma Spartaküs Üniversitesi Doktora Meslek Yüksekokulu'ndan mezunum ben. Orada hocamız bize şöyle bir şey anlattı ve kanıtladı. Çiğ köfte Urfa'ya değil Yunanistan'a ait.
Allah Allah.
Evet, Yunanistan'a ait. Biz de orada bayağı kalıntılardan falan gördük. Biz de şaşırdık. Dedik ki evet doğruymuş.
Bizim de aslımız Yunan'a dayanıyor.
<laughs> Aslımız dayanmıyor ama oradan bir gelme.
<laughs> Çiğ, çiğ köfte ben hemen kendimi oraya atayım abi.
Oradan bir gelme. İlginç, sen de ilk defa duydun değil mi?
He ya, ben ilk defa duydum abi.
Ya işte biz o anlamda önemli.
Abi ama Urfalılara da yakışıyor ya. Onlarla özdeşleşmiş ya.
Tabii canım.
He.
Şöyle de mesela bizim Türkler biliyorsun dünyanın dört bir yanında varlar. Her yere gidiyorlar bizim kendi halkımız. Dünyanın dört bir yanına gitmişler ve oralarda da mesela çiğ köfteler yapmışlar. Ben Mozambik'te çiğ köfte yedim. Yerler mesela öğretmişler orada buradan giden bizim halkımız. Böyle kazanlarda yapıyorlar. Kazanlarda böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kendi yerli halkı. Hani çok mükemmel olmuyor ama nefsi köreltiyor insanın.
He, nefsimizi kör ettik eyvallah.
Hoşuna da gidiyor yani. Nefsimizi de köreltiyor yani. Buraya gelen birçok gurme var ama şöyle söyleyeyim, onların hepsi benim kitabımı okur.
Bu arada Hürriyet Gazetesi'nde köşe yazıyorum.
Ben de okuyacağım abi bundan sonra.
İnşallah. Gurmoloji kitabımın ismi.
Gurmoloji.
Aynen, Selim Altın. Ee, şundan hemen bahsetmek istiyorum. Çorbanın önce bir sunum yapıyorsunuz değil mi?
Evet abi, çorba ikramdır abi. Müşteri gelir oturur, çorba ezme salat da önüne gelir.
Çorba ikram. Hı hı. Çorba güzel gerçekten, böyle hani öncesinde mideyi rahatlatmak adına.
Afiyet olsun abi. He, çok iyi oluyor abi. Bazen müşteriler diyor işte kahvaltı yapmamışız, açız, çiğ köfte direkt yesek bizi rahatsız eder falan.
Hı hı.
Bu hem psikolojiyi rahatlatıyor biraz hem de mideyi.
Evet. Çorbaya puanımız on üzerinden dokuz. Şimdi klasikle başlayalım abi.
Başla abi.
Bir klasikle başlayıp hemen puan verelim.
Abi sana uzak kaldı ben.
Yo yo, biraz boy kısa ya. Oradan şey yapıyoruz ya, uzanırken sıkıntı olabiliyor.
Masayı çekeyim abi.
Daha geçen hafta Nijerya'da yerlilerin elinden teneke tavuk yedim. Mükemmel yapıyorlar gerçekten. Yani bir gün tatmanızı isterim. Dünyanın dört bir yanına gidiyorum, konferanslar veriyorum. Birçok yerde çiğ köfte yedim. Mozambik'te de yedim. Sanki biraz daha yoğrulması gerekiyordu.
Biraz daha yoğrulması.
Yo- yoğrulması gerekiyor. Biraz diri gibi olmuş. Yani böyle hani insanın dişine daha böyle hani pamuk lokum kıvamında olur ya. Biraz daha yoğursak daha keyifli olabilirmiş sanki.
Biraz daha fazla yoğurursa o yeşil soğan ölür, kuru soğan ölür.
O zaman yeşil soğanı geç koyardık.
Biz biler, biz şimdi de bir geçmişimiz olduğu için değiştiremiyoruz.
Hı hı.
Mesela kim müşteri diyor bana biraz daha yoğur diyor. Burada biraz daha elden geçiriyoruz. Kimi yumuşak seviyor, kimi böyle diri seviyor ama biz genelde ikisini de kalbini bırakmadan <laughs> götürüyoruz abi.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha yoğurmak gerekiyordu. Biraz böyle sert olmuş, daha böyle damakta ezilmeliydi bence.
Olabilir abi.
Klasik çiğ köfteye puanım on üzerinden beş. Daha iyi olabilirdi.
Güzel. Tabii.
Ama belki bu yoğurmada sıkıntı vardı.
Tabii tabii. Olabilir abi.
Normalde daha iyidir.
Bir de diğerlerine bak abi.
Kalin, evet.
Skalyen. Evet.
Ben de ilk defa yiyeceğim bu şekilde bir sunumu.
Abi müsaadenle ben aklım orada kaldı.
Hı hı. Tabii tabii, estağfurullah ya. Sen de bak. Yani sen tarafsız yorum yaparsan bence sen de sert.
Biraz diri, bulguru biraz diridir.
Evet, evet bak işte usta usta adamın hali başka oluyor.
Beklemiyor. Biraz beklese. He.
Gerçekten.
Biraz bulguru diridir.
Bunun tadına bakıyoruz. Şöyle hani dışarıdan baktığımızda hani daha böyle dol dolduruyor ya.
He.
Ama yerken hani mesela o görselliğin etkisini alamadım. Yani görsellik mükemmel ama tadı olarak biraz böyle düşük kalmış bence.
Tamam.
Daha lezzetli olabilirdi.
Evet abi.
Bir de sen bak istersen kral.
Ben de seninle beraber yiyeyim abi.
Aynen sen.
Eksiklerimi çözmek adına.
Aynen. Klasik çiğ köfteyi pek beğenmedik. Skalyonu da beğenmedik ama olsun. Daha alternatifler var. Onları.
Abi önümüzde başka ma- maçlar da var.
Aynen. Arkadaşlar Skalyon'a da puanımız on üzerinden üç.
Daha güzel olması için mücadele edeceğim abi.
Hı hı. Evet. Nedir bu?
Şimdi bu akşamdan kalan çiğ köfteyi sabah yumurtaya bulayıp ziyan olmasın diye yağda sabah kahvaltıda.
Hı hı.
Bu onun biraz gelişmişi.
Vay. Yani bu şekilde ziyan olmasının önüne geçiyorsunuz.
Tabii.
Böyle kalan ürünleri değerlendirme konusunda bizim bir ustamız vardı. Ee, Spartaküs Üniversitesi'nde Batu Yalçın hocamız. Gerçekten onun çok böyle önerileri vardı. Ona benzettim biraz. O günlerim aklıma geldi.
Evet abi.
Güzel günlerdi. Hemen bir tadına bakıyoruz arkadaşlar. Puan vereceğiz. Yemesem daha iyi olurdu sanki.
Kızarmışı yemesen daha iyi olurdu.
Hı hı. Aynen. Yani yemesem daha güzel olurmuştu.
Geç abi bu taraf.
Şey için herhalde böyle biraz değerlendirme, hani bir gün önceden kalan çiğ köfteyi değerlendirme olduğu için biraz lezzetsiz olmuş galiba.
Evet.
Daha lezzetli olabilirdi. Olsun, olsun.
Hiç olmazsa ziyan olmuyor.
Aynen, hiç de ziyan olmuyor ve gerçekten şöyle söyleyeyim, Ömer Ustam mükemmel bir adam.
<laughs>
Çok tatlı bir adamsın.
Eksik olma abi ya, Allah razı olsun.
Çok sevdik seni. Çok kalbi temiz bir adamsın.
Baş tacısın abi.
Bunu da beğenmedim.
Tamam.
Hemen başka bir şeye geçelim. Bu da ilk defa sende olan bir ürün.
Evet abi.
Çiğ köfte hamburger.
İçinde kızarmış köfte var.
Çiğ köfte burger.
Evet.
Hı hı.
Buyur abi.
Bu gerçekten başarılı.
Terlemeye başladım.
Eline koluna sağlık. on üzerinden yedi puan verdim. Yeniden değerlendirme yapıyoruz. Klasik çiğ köfte on üzerinden beş, on üzerinden üç, on üzerinden yedi dedik. Bunu da çok merak ettim. Hemen bakıyoruz tadına arkadaşlar. Ömer Ustam be. Bunu hiç beğenmedim. Yani dışarıdan baktığında böyle inanılmaz güzel duruyor ama benim için bir hayal kırıklığı oldu.
Hiç problem değil.
Daha keyifli olabilirdi. Olsun. Bir tane bir daha bakayım. Yok. Gerçekten hiç beğenmedim. Yani buraya gelsem kesinlikle sipariş vermezdim. Tercih etmezdim.
Şimdi ben burada araya gireyim abi.
Hı hı.
Senden sonra, şimdi biz çekim bitti, çayımızı içeceğiz.
Hı hı.
Senden sonra ben bugünümü mutfakta geçireceğim.
Tamam.
Bugünümü mutfakta geçireceğim.
Hı hı.
Eksiklerim nedir? Neyin nesidir?
Ben sana onları not olarak yazayım mı? Video sonunda.
Yok abi ben abi not yazmana gerek yok.
Hı hı.
Dur benim nevrim döndü zaten. Dur abi.
Hı hı.
Ya ben az önce gittim, hepsini ben arkada yaptım.
Hı hı.
<laughs> Şimdi ben bir daha eksiklerimi kontrol etmek için bir daha gideceğim abi.
Hı. Anladım.
Var benim eksiklerim var, evet.
Ya bunu tercih etmem mesela. Veya sen bu dükkana bunu yemezdim.
Tamam abi.
Yani şöyle söyleyeyim. Sipariş verdim, bir ısırdım, geri yollardım sana.
Tamam. Geliyorlarsa sana yenisini göndeririz biz de.
Yok, aynısını istemem. Başka bir şey isterdim.
Tamam, düzeltip göndeririz abi.
Hı hı. Eyvallah kral. Şimdi son yemeğimize geçiyoruz değil mi?
Geç abi he.
Arkadaşlar meşhur Yunan çiğ, pardon Yunan diyorum, Urfa çiğ köftesi. Ha, Yunanlar da yiyor ya o anlamda. Hemen tadına bakacağız. Yeni ürün sadece burada ilk defa YouTube'da bizim kanalımız yiyor bunu.
Evet abi, ilk defa sen yiyorsun abi.
Hemen tadına bakıyoruz. Bizim bir hocamız vardı Fransa'da. Olympique Lyon Üniversitesi'nde eğitim aldığımız dönemlerde. Mesela içli köfte biz orada öğrettik. Diğer Türk arkadaşlar vardı. Onlar da orada eğitim alıyorlardı. Çok beğeniliyordu mesela içli köfte. İçli köfte nereye aittir?
Bizim burada yapıyorlar Diyarbakır'da ama Siirt'te var, Antep'te, Siirt'te, Örok'tur, içli köftedir.
İşte Antep denir, Siirt denir, değil mi? Evet. Hı hı. O da yanlış biliniyor mesela.
Başka ne diyeyim?
İlk etapta Balkan bölgesinde, Balkanlarda yapılıp sonrasında bizim tarafa geçen. Yani birçok yemek konusunda aslında tarihi anlamda yanlış biliniyor. İçli köfte de öyle. Mesela işte Diyarbakır'a, Antep'e özgü bilinir ama değil. Balkanlar, ülke, Balkan ülkelerine aittir.
Vallahi abi biz de biz de öyle biliyoruz.
Şimdi ilk defa tadına bakıyorum arkadaşlar. Hani on gün so- sonra satışa çıkaracağım dedin ya usta.
Çıkarmıyor.
Yok, çıkarma değil de bence biraz daha üzerinde çalışmalısın. Yani bir on gün değil de belki bir yirmi gün, otuz gün biraz daha böyle hı hı, hani daha ne katabilirim, ne yapabilirim diyebilirsin.
Yok daha çalışacağım abi üstünde.
Yani yeni satışa çıkacak ürün ilk defa sen yiyeceksin falan deyince böyle bir inanılmaz bir yükseldim. Yükseldim böyle acayip oldum ama yükseldikten sonra bir anda böyle yedikten sonra düştüm. Düştüm yani.
Çak vallahi abi herkes senin gibi mütevazi değil, vallahi bu köfteyi kafamıza fırlatırlar.
Hı hı.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar dünyanın dört bir yanında yemek yedim. Yani Panama kanalında toplanmış midyeleri bile yedim. Buraya da geldik Diyarbakır'a. İlk mekanımız Ömer Ustam'ın yanı, Ömer Ustam'ın yanıydı.
Hacı Siraç, evet babam.
Çok inanılmaz yükseldik. Ya biz uçakta dedik ki ya hani gidelim Ömer Ustam'la şöyle bir çiğ köfte yiyelim de çiğ köfteye doyalım. Senin güler yüzün yeter. Tamam çiğ köften kötü ama senin güler yüzün yeter. Vallahi bak ciddi söylüyorum. Bak hiç mi yok?
Bak alınmıyorum ha.
Yok bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Bak.
Çiğ köfte yemeye bile gelmesem gelir seninle sohbet etmeye gelirim.
Ya gel muhabbet edelim abi.
Ha?
Vallahi.
Vallahi öyle. Gerçekten arkadaşlar çiğ köfte yemeye gelmeyin ama muhabbet etmeye gelin.
Gelin muhabbet etmeye gelin abi. Başım üstüne. Şeref verirsiniz abi.
Videonun videonun sonuna geldik.
Diyarbakır'a gelin.
Genel olarak mekana puanım on üzerinden üç. O üç de lezzete değil tamamıyla misafirperverliğe, güler yüzüne. Allah bin kere razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederiz. Var mı son söyleyeceğim bir şey?
<laughs> Sağ ol abi, eksik olma. Başım üstüne.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok abi, olur mu? Ne sıkıntısı ya?
<laughs> Baba ne yapıyor?
Ne oldu abi? <laughs>
Ne yapıyor? İyi misin?
Şimdi kafamda çevireyim abi.
<laughs>
Ben şimdi mutfağa gideceğim.
Dur dur bir sana mevzuyu açıklayayım. Sana bir kamera şakası yaptık biz. Ben gurme falan değilim. <laughs> Şu an anlattığım her şey hepsi yalandı. Yalan bizde atasporu, dede mesleği.
Yok bak, bak bunda sıkıntı var bak.
Hayır sıkıntı mıkıntı yok.
Bak onda sıkıntı var.
<laughs> Gerçekten mükemmel bir mekan. Hepsini tek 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 şöyle tekrar yiyeceğim zaten video sonunda da. Yani çok lezzetli. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. on üzerinden on mükemmel bir mekan. Diyarbakır'a yolunuz düşerse mutlaka gelin. Dükkanımız nerede?
Abi Dicle kente Dünya Kavşağı'nda. Çiğ Köfteci Hacı Siraç.
Buraya gelin. Selamımızı da söyleyin.
Şimdi abi bir dakika sen şimdi ee, şimdi bir, yok yok gurme değilsin.
<laughs> Dur hala mevzuyu anlayamadım. <laughs> Tamam söyle. Değilim.
Tamam onu anladık.
Hı. Hı hı.
Şimdi bununla ilgili bana fark etmiyor, bana gurme murme önemli değil.
Tamam.
Normal yoldan geçen biri de bana buna yorum yapsın abi. Benim için çok önemlidir.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Vallahi mükemmel olmuş. Bak yemin ederim eline koluna sağlık.
Ciddi mi abi?
Mükemmel olmuş. Ya bir insan şunu eleştirse taş olur ya. Söylediğim her şey yalan. Çiğ köfte Yunanlara ait falan. Onları da sıkıyordum arada.
Allah Allah.
Ha. <laughs>
Olimpik Lyon Üniversitesi.
Ben ne? Ben Diyarbakır'dan dışarı çıkmamışım ki.
Mozambik'te teneke tavuğu.
Teneke tavuğu olabilir. Abi şeref verdin.
Allah razı olsun. Arkadaşlar mekan mükemmel.
Eksik olma.
Kesinlikle gelin. Geldik. Adamın özenle böyle, hani özenle.
Vallahi ben tanımıyorum.
Bir de takipçilerimiz için Allah aşkına şaka yapacağımızdan haberin var mıydı?
Ya bu nimet hakkı için.
Ha.
Ya bu nimet hakkı için benim haberim yoktu. Ya vallahi abdestliyim. Vallahi haberim yoktu.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Ben de şimdi abone olacağım.
<laughs> Eyvallah. İlk Diyarbakır'da yayınladığımız ilk videomuz bu olacak. Çünkü ilk çektiğimiz video bu oldu. Sen de başladık, inşallah uğur getirirsin.
İnşallah abi.
<laughs> Eyvallah.
Allah'ın izniyle yok. Yürür gidersin abi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>
Allah razı olsun abi.